Merhaba. Bugün sizlerle birlikte çocuk yetiştirmenin temel taşlarından birini oluşturan çok özel bir kitabı konuşacağız. Dr. Jane Nelsen'ın kaleme aldığı uluslararası çok satanlar listesindeki Pozitif Disiplin. Bu kitap sadece ebeveynlerin değil, aynı zamanda öğretmenlerin, çocuk gelişim uzmanlarının ve bakım veren herkesin elinin altında bulunması gereken bir rehber niteliğinde. Pozitif disiplin yaklaşımı adından da anlaşılacağı gibi cezaya, bağırmaya ya da ödülle kandırmaya dayanmayan, çocuğa saygı duyan, empatik ve işbirliğine açık bir disiplin anlayışını savunuyor. Dr. Nelsen çocukların sorumluluk, empati ve problem çözme becerilerini geliştirebilmeleri için onlara hem rehberlik etmemiz hem de kararlılıkla sınır koymamız gerektiğini kitapta sıklıkla dile getiriyor. Kitabın güçlü yönü çok sayıda gerçek hayatı örneğiyle teori ile pratiği birleştirmesi. Ayrıca aile içinde tekrar eden davranış kalıplarının neden oluştuğunu ve bunların nasıl dönüştürülebileceğini detaylı şekilde açıklıyor. Ancak eleştirel bir noktadan baktığımızda kitap zaman zaman idealize edilmiş aile tabloları çizebiliyor. Yani gerçek hayatta her çocuğun mizacı ve her ailenin koşulları tabii ki çok farklı olabiliyor. Dolayısıyla bazı önerilerin birebir uygulanabilirliği sınırlı olabilir. Kimler okumalı? Çocuğuyla daha sağlıklı iletişim kurmak isteyen ebeveynler, sınıfta disiplin sorunları yaşayan öğretmenler, psikoloji ve çocuk gelişimi öğrencileri ve en önemlisi ceza vermeden nasıl yönlendirilir sorusuna cevap arayan herkes bu kitabı okuyabilir. Benim bu kitapta en çok sevdiğim şey çocuğa karşı değil, çocukla birlikte bir çözüm bulma yaklaşımı. Çünkü çocuklar sadece iyi çocuk olmak istemez. Anlaşılmak, değer görmek ve katkı sunmak da ister. Bu kitap bunu çok iyi anlatıyor. Eğer çocuğunuzla aranızda bir savaş hali varsa ya da sürekli ne yaparsam yapayım dinlemiyor diyorsanız bu kitabı mutlaka okumanızı öneririm. Çünkü pozitif disiplin yalnızca çocukları değil, yetişkinleri de dönüştüren bir kitap.